Değerli misafirler, kıymetli izleyiciler, Şubat ayı Yeni Medya Söyleşileri, Medyanın Yeni Yüzyılı programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün çok kıymetli iki konuğum var. GDH Genel Yayın Yönetmeni Cüneyt Polat, İntertürk Genel Yayın Yönetmeni Taha Hüseyin Karagöz bizlerle.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz abi, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Burada olmak çok güzel.
Evet. Salonu gördük, daha da iyi olduk yani. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Medyada yeni yüzyıl nasıl şekillenir? Türkiye açısından bizi neler bekliyor? Onunla başlamak istiyorum. Cüneyt abi, senden düşüncelerini alalım.
Güzel başlık.
<laughs> Beraber bulduk.
Medya sadece Türkiye'de değil yani dünyada medya değişiyor artık.
Evet.
Biz bu zamana kadar hep belki Türkiye'deki medyayı konuştuk. Türkiye'de medya nasıl olmalı, nasıl şekillenmeli ama dünyada çok hızlı bir dönüşüm var. Gerçekten muhteşem hızlı bir dönüşüm var. Ben mesela şeyi çok erken yaşlarda yazılım yapmaya başlamıştım. İşte ortaokula giderken kendi kendime kodlamalar yapıyordum. O dönem işte liseye geçtim. Babama bakıyorum. Babam da bilgisayarla haşır neşir bir insan. O da kodlamalar yapıyor ama biz işte o HTML kodluyordu, biz PHP'ye geçmiştik filan. Babam diyordum ne kadar manuel kalmış veya ne kadar manuel kalıyor.
<laughs>
Şimdi benim oğlan 7 yaşında.
Taha.
Ben ona bakıyorum, kendime bakıyorum. O herhalde diyecek ki babam hiç gelmiyor yani bir yerde duruyor.
<laughs> İlerlemiyor.
Çünkü çok hızlı gelişiyor. İletişim çok hızlı gelişiyor. Habercilik çok hızlı gelişiyor. İletişim ağları çok hızlı gelişiyor. Bugün işte sosyal medya hepimizin hayatını şekillendiriyor. Her birimiz orada sabah kalkıyoruz, ona bakıyoruz. Taha mesela Twitter'ı çok aktif kullanıyor bireysel olarak. Biz kurumsal olarak aktif kullanıyoruz ama işte orada var olma güdünüz var. Çünkü niye? Siz orada yoksanız başkaları başka bir şey anlatıyor. Sizin de kendi hikayenizi anlatmanız lazım. Kodlamadan gelen bir yazılım ekibim var mesela Teknopark'ta. Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Teknopark'ta GDH İletişim Teknolojileri kodluyor. Öyle bir ekibi var. Ben mesela oradaki genç arkadaşları da gördüğümde o kadar hızlı ilerliyor ki artık ertesi gün başka bir şeyle geliyor. Abi videoları artık şöyle yapabiliriz. Ne yapacağız? Ya biz Yasin'in sesini öğrettik GDH Spor'un. Artık Yasin seslendirmiyor. Metni veriyoruz. Yasin'in sesiyle yapay zeka yapıyor bunu. Böyle bir dünyaya gidiyoruz. Bir enter'la bir basıyorsunuz Çin'desiniz. Bir basıyorsunuz Amerika'dasınız. Bir basıyorsunuz dünyanın farklı bir ülkesindesiniz.
Geçtiğimiz ay Instagram'da paylaştığımız içerikler arasında en yüksek beğeniyi gerçek olmayan bir fotoğraf aldı. Tuhaf değil mi? Yani gerçek, yapay zeka yaptı o fotoğrafı ve en çok beğeniyi o aldı. Neydi biliyor musunuz? Selçuk Bey'in bir evladı daha oldu ve hiçbir yerde fotoğrafı yok.
<laughs> Sizde var.
Evet, bizde var.
<laughs>
Yapay zekaya dedik ki Selçuk Bayraktar Türkiye'nin çok önemli bir teknoloji şirketinin lideri ve uçan araçlar üretiyor. Şu yaşlarda şu tarz bir saçı var. İşte şu tarz bir yüz şekli var. Ve bugün onun bir çocuğu oldu. Ama çocuğun cinsiyetini de bilmiyoruz. Bunu bize Pixar animasyonlarına benzer bir grafikle çıkart dedik. Yaklaşık 90 saniyede, 1,5 dakikada çıkarttı. Ve Selçuk Bey o kadar benziyor ki. Çocuk da benziyor. Tam yüzü gözükmüyor gerçi çocuğun. Ve bizim geçtiğimiz ay en yüksek etkileşim aldığımız içerik o oldu. Çünkü kimsede olmayan görsel bizde vardı. Yapay zeka bambaşka yerlere gidiyor. Biz bugün yapay zekayı video yaptırıyoruz, altyazı yazdırıyoruz, çeviri yaptırıyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir video çektik, 40 dakika. Nefes boşluklarının atılması gerekiyor. Yani kat kurgu gerekiyor.
Evet.
Yaklaşık 15 dakikada boyunca bir işleme tabi tuttuk ve 40 dakikalık videomuz 25 dakikaya düştü. Çünkü mesela ben şu an durarak konuşuyorum ya, o aradaki bütün esleri attı.
Evet, bütün boşluklar gidiyor.
Ve bunu yapması 15 dakika sürdü. Ben 15 dakikada kalktım, kendime bir kahve koydum.
<laughs> Video çıkmış.
O ara bir Instagram'a baktım, gündem ne var, Twitter'da ne var diye. Benim yerime çalıştı. Eğer oturup o 40 dakikalık esleri ben almaya kalksaydım muhtemelen 2 günümü alırdı.
Şunu da eklemek istiyorum. Başakşehir Belediyesi olarak ki programımızın ana konusu da odur. Yeni Medya Söyleşileri Yeni Medya Akademi'den çıkmıştır. Ki ben de
Ben de bu arada bir parçası olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum.
ki
Sevgili Fazıl abimizin davetiyle bize hiç böyle iletişimini kesmeyen duayenlerimizden teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için de çok mutluluk verici bir süreçti.
şimdi güzel bir üçgen oldu. Taha abi gazetecilik ve Yeni Medya Okulu eğitmenlerimizden. Cüneyt abiyle beraber GDH'la ortaklaşa bir dönem daha gerçekleştirmiştik. Yeni yüzyıldan bahsediyoruz. Medyanın yeni yüzyılında nasıl bir güç? Bunu nasıl kullanacağız? Türkiye olarak biz bu gücü kullanırken nelere dikkat etmeliyiz?
Ya şimdi medya, <clears throat> bu arada bana mı verdin bilmiyorum Taha.
Evet, evet.
Medya dördüncü kuvvet diye bu zamana kadar söylenile geliyor ama medyanın artık dördüncü kuvvet diye bir durumu yok.
Kesinlikle.
Medya yani büyük bir kuvvet çünkü niye? Artık sosyal medyada, Twitter'da TT olan şeylerle gündemin belirlendiği bir
Darbe olabilir, bir ülkenin cumhurbaşkanı istifa edebilir.
dünyadayız. Evet ve bugün işte ABD başkanını sansürleyip ben sana tweet attırmıyorum denilebilen bir güç var. Ve buna karşı kimse bir şey yapamıyor, yaptırım yapamıyor. Burada bence biraz Türkiye'de de böyle. Yani gazeteciliğin bir şeyi yok, okulu yok yani. Tamam, burada yeni medya eğitimleri veriyoruz ama artık öyle bir şeye döndü ki iş. Bir Twitter hesabı açan, biraz takipçiye erişen bir medya gücü olabiliyor ve kimse demiyor ki ya bu avukat olamazsınız. Yani bir diplomanız olmadan. İşte bir mühendis olamazsınız. Size inşaat yaptırmazlar. Ama siz bir Twitter hesabı açarak gazeteci olabiliyorsunuz. Yani kaç yıldır yapıyorsun bu mesleği?
12.
12 yıldır. Ama işte yeni üniversiteden mezun olan herhangi biri de veyahut da işte daha bir bakıyorsunuz liseli bir profil.
Ona daha çok içerik üreticisi deniyor ama. Gazeteci değil de.
Ama işte yani artık sosyal medyada haberci gibi yayın yapılabiliyor ve dezenformasyon çok fazla.
Evet.
Kesinlikle.
Dolayısıyla dezenformasyonla mücadele diye bir birim var İletişim Başkanlığı'nın. Yani onunla mücadele etmek de bir süreç, ona karşı durmak da bir süreç, onu dikkate almamak da bambaşka bir süreç.
Taha abi, senin bu soruyla.
Yani şöyle, amacımız ne? Bunu bence sorgulamamız gerekiyor. Yani doğruyu mu bilmek istiyoruz? Yoksa işimize geleni mi bilmek istiyoruz? Hakikatin peşinde miyiz? Yoksa elimizde böyle argüman olarak kullanacağımız asparagas bile olsa herhangi bir şekilde bir cümle mi olsun istiyoruz? Eğer doğrunun peşindeysek çeperimizi genişletmemiz gerekiyor. O at gözlüğü denirmiş işte zamanında. Şimdi at da yok, gözlüğü de yok. <laughs> Perspektifimizi geliştirmemiz gerekiyor. Mesela sadece beni takip etmemeniz gerekiyor. Sadece Cüneyt Polat'ı, sadece X markayı, Y markayı değil. Kontrast oluşturmanız gerekiyor. Siyah ve beyazı aynı anda görebiliyor olmanız gerekiyor ki iki bilgiyi karşılaştırıp onun sentezini yapabiliyor olmanız gerekiyor. Mesela bir bilgi, Anadolu Ajansı'nın bir haberi. Diyor ki Türkiye 3. çeyrekte de büyüdü. Bu bir gerçek. Aynı haberi iktidara yakın bir gazetede şöyle okuyorsunuz. Türkiye yükselişini sürdürüyor. Büyüme trendi 3. çeyrekte de sürdü. Ama aynı haberi iktidara karşı olan bir gazetede okuyorsunuz. Onlar da şöyle söylüyorlar. Giderek fakirleşiyoruz. Geçtiğimiz yılın 3. çeyreğine göre küçüldük. İki bilgi de doğru. Ama bakış açısı farklı. O yüzden bilgiyi karşılaştırarak almanız sizi Cüneyt'in az önce ifade ettiği şekilde çerle çöple değil de sağlıklı şeylerle doyuracaktır.
Dezenformasyon ve medya okuryazarlığı. Çünkü bence gençlerimize anlatmamız gereken önemli konu başlıklarından iki tanesi bu ki medyanın yeni yüzyılında en çok dikkat edilmesi gereken hususlar.
İlk önce dezenformasyonla başlayalım. Ülkemizde maalesef özellikle yeni adıyla X üzerinde bu çok kolay bir şekilde yapılıyor ve binlerce, milyonlarca insana çok kolay bir şekilde ulaşabiliyor.
Evet.
Ve bunun cevabı bir saat geç verildiğinde doğrusunu ve gördüğümüz haberin doğruluğuna inanmamaya başlıyoruz. Yalan haberi o kadar çabuk yayıyorlar ki ve insanları da maalesef buna çok çabuk inandırıyorlar. Ve akabinde gelişen süreçte doğruluğun bile bir önemi kalmıyor. Yani burada aslında medyanın da ne kadar önemli bir iletişim aracı olduğunu görüyoruz. Ve verilmesi gereken cevap 10 saniye bile geç verilse belki bu işin boyutu çok farklı bir noktaya gidebiliyor. Dezenformasyonla alakalı Türkiye'nin alması gereken bir önlem var mıdır? İki önemli gazeteciye bu soruyu yöneltmek istiyorum.
Bu dünyada böyle. Yani şimdi İletişim Başkanlığı, Dezenformasyon Daire Başkanlığı kurulmuş. Koskoca devlet düşünün. Twitter'da, sosyal medyada birilerinin attığı yalanı yalanlamak için mesai harcıyor ve o insanlar maaş alıyorlar. Vergilerimizin bir kısmı bu insanların bazılarının attığı yalanları tekrar temizlemek için kullanılıyor.
Ama vergilerimizin bir kısmı sokağı kirletenlerin çöplerini temizlemek için de kullanılıyor.
Evet. Evet. <laughs> Şimdi güzel bir örnek. Şimdi şöyle bir şey var. Bu hep olacak. Yani dezenformasyon medyanın gerçeği. Bugün işte sosyal medyada bir tane belirsiz yumurta bir hesap, anonim bir hesap ortaya bir yalan atıyor.
Anonim.
Binlerce insan onun arkasından gidiyor. Çünkü niye onun arkasından gitme ihtiyacı hissediyor? Öyle olmadığını savunmayanları sevmiyor çünkü. Yani bir güç gösterisine dönüşüyor.
Kesinlikle.
Bu hep olacak. Yani sadece bugünün sorunu değil, yarının sorunu da olacak. Daha da büyüyerek yükselen bir sonuç, yani sorun haline gelecek. Burada bence şunu yapmak lazım. Yani ben en azından öyle bakıyorum. Taha da muhtemelen öyle bakıyor ki bu kadar mücadele ediyor. Doğrunun, hani diyoruz ya, doğrunun yayılma hızı yalanınkinden çok daha düşük. Yalanın yayılma hızı çok daha fazla. Biz ne kadar kalabalığız doğruyu anlatmaya imrenen, doğruyu anlatmayı kendisine görev bilen insanlar olarak. Ben GDH kurarken açıkçası böyle bir misyonla yola çıkmıştım. Yani biz doğru neyi anlatabiliriz? Yani bu kadar yalan üretilen bir dünyada ben genç arkadaşlarımla ne kadar doğru anlatabilirim?
Hakikatin özgül ağırlığı denilen bir şey var. Bir de şu da var. Yalancı çoban diye bir hikaye vardır. Bize küçükken anlatırlardı. Şimdi bu yeni kuşakta var mı bilmiyorum da. İşte çoban hep evim yanıyor, evim yanıyor diye köyü ayağa kaldırırmış. Bir gün gerçekten evi yanmış.
Kimse inanmamış.
Kimse inanmamış.
Bilinçli kullanıcı, gerçekten yani yalana kanmak istemeyen kullanıcı zaten pek çok kez sokulduğu o deliği bir şekilde kapatıyor. Diyor ki ya sürekli beni kandırıyorsun. Ben artık ne söylersen söyle sana inanmıyorum diyor zaten. O yüzden evet, yalan bir defa, iki defa, üç defa, beş defa, bin defa dolaşıma giriyor ve insanların zihinlerini belki bulandırıyor ama insanlar bir yerde o ışığı yakıyor. O ışık yandıktan sonra da o zihinden içeriye hiçbir zaman karanlık gölgeler giremiyor. Ben bunu çevremde görüyorum. Böyle zihni gerçekten zehirli maddelerle, çöplerle dolu olan pek çok arkadaş bir olayda, bir gün bir otobüse biniyor, bir şey duyuyor o an. Yolda yürürken bir tabela görüyor. Twitter'da bir küçük bir cümleyi okuyor ve o aydınlanma dediğimiz şey var ya, o an böyle yeni bir chapter açılıyor. Aa diyor. Evet diyor ya. Veya gerçek hayatla karşılaşıyor. O kendisine satılan masalların, onu uyutmak ve kullanmak için ideolojik olarak veya farklı temellerde onu kullanmak için ona anlatılan masalların ne kadar asparagas olduğunu görüyor.
Sosyal medya okuyucularıyız hepimiz. Sosyal medya kullanıcıları olarak. Medya okuryazarlığından bahsettik. Şu an bunun aslında bir dersinin verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok önemli. İşte bu dezenformasyonu engelleyecek, bunun önüne geçecek en önemli etkenlerden bir tanesi iyi okuyucular olmamız gerekiyor. Doğruyla yanlışı ayırt edebilmek için hangi adımları takip etmemiz gerekiyor?
Bir konuyu bir kaynaktan değil, birden fazla kaynaktan almak lazım. Birden fazla fikirden almak lazım. Yani bakış açısı da öyle yani. Farklı ideolojileri takip etmek lazım. Kim ne düşünüyor buna hakim olmak lazım. Yani yeni dünyada çok hızlı gelişiyor.
Birden fazla hesap, GDH, GDH Teknoloji, GDH
Evet. O
<laughs> GDH Spor, GDH Teknofest.
Savunma, GDH. <laughs>
<laughs> 10 mu 11 mi abi hesap sayımız?
<laughs> 14.
<laughs>
Ama GDH gerçekten şöyle bir şey var. Şimdi GDH'daki bizim bütün arkadaşlarım çok büyük emek vererek çalışıyorlar.
Kesinlikle.
Çünkü arka planlarında çok büyük devasa kurumlar yok. Kurumlar yok yani bizim arkamızda ve gerçekten benim ilk işe başladığımda evin bir odasında başladım 3 sene önce.
Evet, GDH'in hikayesini anlatabilirsin abi çok kısa.
Evet ve herkes şunu söyledi yani ne yapacaksın oradan tweet atacaksın da haber mi olacak, kim sana şey yapacak? Arıyorsun işte kurumlar bakmıyorlar telefonlara falan. <laughs> Şimdi kendileri davet ediyorlar. Şimdi evden ilk çıktığım anda yanıma dedim birini almam lazım. Bir arkadaşımız başladı işe. İşte Taha ile falan da konuşuyoruz o dönemler. Vazgeçmemekle alakalı bir şey yani. Niye vazgeçiyorsun?
Kesinlikle öyle.
Yani birileri sana olmadı dedi diye olmayacak diye bir şey yok. Niye vazgeçiyorsun? Yani herkes kadar mücadele edersen olur.
Aslında patron biziz sosyal medyada. Algoritma bizim istediğimiz şeyleri önümüze düşürüyor.
Arada da kendi empoze etmek istediklerini böyle ekmeğin arasına böyle <laughs> koyup o malzemelerin arasına, evet adama sen diyorsun ki ne koyayım diyor sabah işte kahvaltı sandviçine.
Araya sıkıştırıyorlar.
Diyorsun ki salatalık olsun, zeytin ezmesi olsun, işte biraz kaşar olsun, beyaz peynir olsun. Tamam diyor. Araya iki tane jambon atıyor. Ama jambon ne eti belli değil. Sen o ürünü yerken anlayamıyorsun onu ama aslında seni zehirliyor.
Son olarak ben de şunu eklemek istiyorum. 21 Şubat'ta Kaan'ımız Gökvatan'la buluştu. Ve dünyada 5. nesil savaş uçağı üreten 4. ülke olduk. Bu bizim için evet, çok önemli bir gelişme.
Bu kadar kısa sürede.
Kaan'ın bu uzun serüveninde emeği geçen tüm mühendislerimize ve savunma sanayimizde çalışan, emek veren tüm abilerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize ben büyük bir alkış istiyorum. İnşallah ortaya konulan bu vizyonla beraber nice Kaanlar, nice Gökbeyler, nice Kızıl Elmalar Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından yapılacak ve zalimin karşısında durup mazlumun yanında olan bir devletin vermiş olduğu gerekliliği yerine getirecek. Benim de son olarak söylemek istediğim buydu. Şubat ayının Yeni Medya Söyleşileri programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve programı noktalıyoruz. Hepinizin ayağına sağlık.